Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda başlıktan da görmüş olacağınız üzere, yani yüksek ihtimal öyle yazmışımdır ama tekrardan bir söyleyeyim, bazen değişiklik olabiliyor. Kesin çıkar diyeceğim mangalardan bahsediyorum size. Bunlar kesinlikle tahmin. Herhangi bir yerde duyulmadı, edinmedi, sızıntı falan yok tabii ki. Hepsi kendi öngörümle bulduğum, derin araştırmalar yapıp bazı manga mağazalarında satışa gelmiş ne hikmetse onları gördüğüm serilerden oluşuyor. Bazılarında şey yaptım. Gittim baktım bu ay ne çok satmış, geçen ay ne satmış. Onlardan da yazdım. Bazılarında uydurdum artık ne tutarsa diyelim. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Karışık karışık hiç herhangi bir sıralama yok. İlkinden başlayalım. Beastars olacak. İlk serimiz, buraya görselini falan koyarım. Kendisini anime öneri videosunda listeme eklemiştim. Oradan bilenleriniz vardır belki. Hikayesini size yine kısaca bahsedeyim. Bu serimizde tüm karakterlerimiz hayvan, insanlar değil. İşte kurtu, tavşanı, geyiği, böceği gibi bir sürü karakteri var. Böyle bir evrende tabii ki etçil olanların diğerlerini yemesi yasak, suç oluyor. Etçillerin ve otçuların bir arada yaşadığı, suçların ne olduğu, cinayetlerin olup çözülmeye çalıştığını, kendi açlıklarını nasıl dizginleyip dizginleyemediklerini bize gösteriyor. İkinci serimiz Mahotsukai no Yome. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Bu seri en spoilersız bir şekilde büyücü bir ana karakterimiz var. Bir tane kızı köle pazarı mı ya da açık arttırma desek daha doğru, orada satın alıyor ve onu eğitip karısı yapacak diye düşünebilirsiniz. Ama olay bundan çok farklı. Bu ilk bölümde böyle lanse ediliyor ama devamında çok farklı işliyor. Fantastik ve doğaüstü olayların çok fazla sayıda olduğu, pan, ejderhalar diyarı, insan deneyleri gibi birçok farklı şeyin olduğu olay ve karakter gördüğümüz bir seri. Normalde benim animesini güncel olarak takip ettiğim bir seri. İkinci sezonda henüz izlemedim ama ilk sezonu iki kez izlemiş biriyim. Çünkü unuttum ve tekrar şans verebileceğim bir seri olduğunu bildiğimden kaynaklı onu da listeye ekledim. Şimdi bu iki seri genelinde hangi yayın evinden çıkabilir diye bir beyin fırtınası yapalım sizlerle. Şimdi gerekli şeyler alır mı? Ve ellerinde çok fazla seri var. Beastars uzun bir seri. Bunun bir yan serisi de Aratopa yakın vadede girmezler. Bakalım başka kim var? Marmara çizgilik olabilir aslında ama Marmara çizgi de olmaz. Bu Mahoutsukai no Yome de bak. Bunların ikisi tam Marmara çizgi kıvamında ama ben bunları farklı bir yayın evinden bekliyorum. Bunlar Kuma Kuma bir baskısı ve bazı ciddi mürekkep problemi olan bir seri vardı. Kayıp Kıta biliyorsunuz. Bence oradan çıkabilecek bir seri. İçime doğuyor arkadaşlar. Bende bir takım güçler var. Siz bilmiyorsunuz şimdi ama kaynağının ne olduğunu size söyleyemem. Çok gizli bilgi bunlar. Şimdi geçelim diğer serimize. Burada ne olabilir, ne olabilir? Şimdi bayağıdır spor serisi gelmiyor. Burada bir spor dallarından veya müsabakalarından bir şey seçebiliriz. Şimdi ülkemizde artistik sporlardan Hiç yok. Sadece elimizde voleybol ve basketbol var. Onda gerekli şeyler bastı. Daha önce olmamışlar. Yuri on Ice olabilir bakındır. Ama anime orijinal diye hatırlıyorum. O yüzden o kalsın kenarda. O gelmez diye düşünüyorum. Onun yerine geçenlerde Medalist diye bir şey görmüştüm bak. O olabilir. Niyeyse içime öyle bir his geldi. Ben, ben çok fazla haberde takip etmeyen birisiyim. Hangi serinin kaç cilt olacağını da bilemiyorum ama bu geçenlerde rastgele önüme geldi öyle. Medalist diyelim biz. Medalist olabilir. Güzel bir seriye benziyor. Tatlı çizimleri var. Sadece hikayesinin buz pateni odaklı olduğunu biliyorum. Çok şey yapmadım. Böyle çizimler hoşuma gitti. Gelebileceğini düşünüyorum. Bence bu bizim ülkemizde iş yapar. Başka iş yapabilecek bir seri ne olabilir? Fragrant Flowers'lı bir şey vardı. Tam adından emin değilim ama bu da olabilir. Bu da güzel bir seçenek olarak önümüzde duruyor. Bu ikisini de bu arada böyle çok ümidim olmayan bir yerden bekliyorum. Çok bizi şaşırtacak bir yer olabilir. Ne olabilir? Bakalım hangi yayın evlerimiz var elimizde. İthaki olsa bizi şaşırtabilir. Ama İthaki'nin yakın vadede o topa gireceğini zannetmiyorum. Güncele çok yaklaşabilecek bir seri olduğunu biliyorum sadece. O olabilir. Da yine İthaki daha safe takılıyor şu an. Ondan beklemem. Başka da elimizde Satori kalıyor. Satori'den de girecekleri serinin böyle bir şey olacağını çok beklemiyorum. Alita tarzında bir şey yakışır onlara. Kuru Kafa ve Akıl Çelen gözüme çarpıyor. Değil mi? Bakalım. Aslında Akıl Çelen bu sene güzel bir giriş yaptı. Kuru Kafa ile birlikte ikisinde de çok güzel seriler bize kazandırdılar. Akıl Çelen bir değişiklik yapıp gerekli şeylerde spor var, bende niye yok, ben de onun kadar eskiyim deyip bence medalisti o alacak. Hazır almışken Fragrant Flowers'ı da alabilir. Çok beklemesem de Akıl Çelen olur yani o yüzden. Bir sonraki serimizde Webtoon olsun. Benim geçenlerde bir arkadaşımla konuşurken aklıma geldi. Dedim Webtoonlar basılıyor ülkemizde, ne güzel, iyi hoş. Bu Webtoon'u kendisi çok seviyor. Bana dedi, ben dedim izlediğim zaman da bunu zaten biliyorum bu seri. Aklımda dursun. Belki bir zaman sonra okurum. beş yüz chapter'ı falan vardı herhalde. Sonra düşündüm düşündüm. Atika Webtoon basıyor. Bunu niye basmasın diye içimde bir hissiyat doğdu. Ve sıradaki basacağı webtoonlardan biri bence Tower of God olacak. Hikayesiyle ilgili bir şey anlatmayacağım. Çünkü hatırladığım her şey spoiler odaklı. Sadece bir tane karakter var. Çok seveceksiniz. Onu, o karakterin resmini buraya koyayım. Kendisi çok mütevazı, hanım hanımcık, içi dışı bir problemi olmayan çok mükemmel bir insan. Kendisini çok seveceksiniz. Onu buraya koyuyorum. Tek söyleyebileceğim bu seriyle ilgili bu olacak. Bunu yakın vadede hallederler diye düşünüyorum açıkçası. Sıradaki serimizde Isekai olsun. Sevdiğim bir tür. İsmi çok uzun. Söylemeyeceğim. Alta bir yere yazarım. Ana karakterimiz bir kitapçı. Kütüphanede çalışıyor. Kitap tutkunu, kitap aşığı bir insan ve ölüyor. Bildiğiniz üzere Isekai serilerinin teması genel olarak bu şekilde. Öldüğünden sonra gittiği dünyada kitapların peşine düşüyor. Çünkü çok seviyor kitapları. Buna ulaşıp ulaşamayacağına dair bir macerası oluyor. Devamını anlatırsam biraz spoiler olacağı için bu kadar söylemem çok yeterli olur. Bu da karakterimizin genelde bu pek gözükmez isekailenip isekailenmediği, yani amacı ne, ne yapmaya çalışıyor, bunları biraz göreceksiniz ilk sezonlarda. Bana kalırsa çok çocuklara yönelik bir seri, yani on on üç yaş arası desem hiç yanılmam. O tarzda bir isekai bana göre. O yüzden biraz da çocuk kitabı tarzı basan bir firma çok daha mantıklı olur. O da elimizde bir tek Beta Bio var. Ona gelir.
Yani bence kötü bir tercih olmaz. Bakalım bakalım. Başka ne gelebilir? Size güzel bir romantik seri söyleyeyim bari. Onu basarlar diye düşünüyorum. Bu benim çok büyük beklentimin oldu. Kesin çıkar dediğim bir seri. Yani yıllardır çıkmaması da saçmalık zaten. Kaguya-sama serisi olacak. Bilmeyenleriniz varsa kendisi rom-com, yani romantik komedi tarzında bir eser ama çatışmalarla dolu bir seri. O çatışmalar da bize oldukça komik sahneler barındırıyor ve oldukça eğleniyoruz. Aynı mangakanın yanılmıyorsam Oshinoko diye bir mangası da var. Onu da çok saçma övüldüğü, saçma puanlar çıktı, onu anlamıyorum ama bunu da bizi şaşırtan firmalardan biri çıkartır yine. Kötü romantik seri seçmeyen tek yayın evi Akıl Çelen. Yani oradan gelebilir Akıl Çelen Kuru Kafa tarafından. Çünkü ellerinde Horimiya var. Az kaldı, yarılandı. Sonrasında Your Lie in April var. Keza baskısı da bu aralar muhteşem. Bu da aynı şekilde oralardan gelebilir diye düşünüyorum. Yani mantıklı bir şey olur yani. Düşünsenize, Akıl Çelen birbirinden farklı bir sürü seri basıyor. Hatta ve hatta benim bir tane daha akıl çelen düşüncem var. WeChat Atelier. Belki böyle telaffuz ediyor, belki edilmiyordur. Ben böyle aklıma geldi, böyle söylüyorum. Bunu da D N R'da oldukça kez gördüm. Çok getiriyorlar bunu da, biliyor musunuz? D N R, Amazon falan çok geliyor. Arka bahçe falan. Böyle gezerken çok gözüme takıldı. Bu da gelse gelse yine akıl çelenden gelir diye düşünüyorum. Başka gerekli şeyler bence bu aralar çok almaz. Ondan diyemiyorum. Marmara çizgide muallaklı aldı da yani temposu bu aralar biraz düşük gibi geliyor bana. Bunu akıl çelen alıp yürür diye düşünüyorum. Tahminlerim bu şekildeydi. Tahminlerim bazılarınıza saçma şekilde abi mağazada gördün diye manga mı çıkar dedirtebilir. Yani kardeşim benim hislerim var. Geliyorlar bana, anladınız mı? Benim bilgilerim var. Ben tahmin edebiliyorum. Bunlar da öyle şeyler. Bunlar gelir bu sene içinde belki çoğu. Belki seneye kadar ama bunlar gelecek. Bana güvenin. Videomuz bu şekildeydi. Sizin de abi Doğuş bu seri net gelir dediğiniz varsa yorumlara yazın. Bir görelim ne seriler gelebilir, ne gelecek. Birazdan fikrimiz olmuş olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder. İyi günler dilemiyorum. Buraya kadar izleyenleriniz varsa bunu asıl kitle izlemeyecek zaten ama benim kitlem bunun ironi odaklı olduğunu bilir. Bunu normalde söylemezdim ama aranızdan bazılarınız bunu ironi amaçlı yaptığımı bilmediği için abi onlar zaten çıkacak, bunlar da yayınlandı falan. Biliyorum gençler. Biraz makara olsun diye böyle yaptım. Yoksa hepsini var. Varsayımlar da gerçek. Buraya kadar izleyenler zaten benim asıl takipçilerim benim niyetimi biliyordur. Burada onlara selam ve sevgilerimi göndermek için burayı tuttum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.